Daha önce enerji vampirleri diye bir şey duydun mu? Hayatımızda bazı insanlar siz fark etmeden sizin enerjinizi çok güzel çalar. İşte biz bunlara enerji vampiri diyoruz. Peki sen hayatında bu enerjisel vampirleri nasıl tanırsın? Bugün bu enerjisel vampirleri hayatında görüp tanıman için 5 ipucu vereceğim sana. Birincisi, bu insanlar sürekli alır ama hiç vermezler. Sürekli onlar konuşur ve sürekli onların bir derdi vardır. İkincisi, onların yanında zihinsel olarak çökersin ve bir bakmışsın ki tükenmişsin, çökmüşsün. Üçüncüsü, bu kişilerin hayatında hep drama ve kaos vardır. Ne çözüm önerirsen öner, maalesef dağınık kalır. 4. Günlerce, haftalarca her an şikayet ederler ama hiçbir zaman hiçbir şey değişmez. Çünkü değişim onların hiçbir zaman işine gelmez. Onlar sadece senin enerjini yoksun bırakmak, senin enerjinden beslenmek isterler. Ve sonuncusu, en son gelir, kendilerini kötü hissederler ama bunun sorumlusu, bunun suçlusu sen olursun. Unutma, bu enerjisel vampirler gizlidir ama onları fark ettiğinde onları hayatından çıkartmalısın. Kendine sınır koy ki sen fark etmeden senin enerjini çalıp tüketmesinler. Buna izin verme.